Hem mobil hem PC kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tabrak Yılmaz. Skyblock'a devam ediyoruz arkadaş. Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız şurada tek yol vardı. Orayı böyle üçledim düşünmemek için. Daha da büyüteceğiz bu yolu. Şöyle oyun sesine bakayım. Biraz daha açayım. Şuraya kazacaktık. Şuradaki toprakları aldım ben, oraya götürdüm. Bayağı bir bu ağaç götürdüm buradan. Şuraya kazalım biraz. Aa, korktum. Ya oralar niye öyle ya? Aha, diamond. Diamond. Heh. Diamond'ımız var da demirimiz yok. Bir tane daha. Demir hangi adada? Çok merak ediyorum. Şöyle yapınca altları boş. Şunun mesela altı boş mu dolu mu? Ha, şöyle yapalım be. Altları. Oo. Vay. Bir altında daha var. Şöyle şunu koy şuraya. Biz en iyisi oradan da demir çıkacak %100. Şuradan şeyler çıkmadı. Tek karşı tarafa gitmedik. Oraya bir gidelim hemen. Şöyle yapacağım. Şunları alacağım. Şunları alacağım. Şu an biliyorum. Ben de biliyorum. Çok az şeyimiz var. Aa, aslında cobblestone'dan mı yap? Ya düzeltiriz arkadaşlar ya bu yerleri ileride.
Gidelim şöyle. Odunları almadık. Evet. Tamam. Şöyle biraz daha gidelim. Oho, orası ne ya? Bunlar çok mu uzun? Buraya yanlışlıkla. Aa, ne diyecektim? Açlık sıkıntımız yok ya. Yok, ağacımız var ya diyecektim. Ama cobblestone'umuz yok. Aslında bunun sistemi var pistonlardan filan. Onu yapacağım da arkadaşlar. Ama işte pistonu nasıl yapacağız? Şimdi tabii yaparım da hileye giriyor yani o da sonuçta. Ama bakacağız yani.
Sen şu lava atsaydım aslında. Yansaydım bir. Yatacağım ya. Yoksa creeperlar, iskeletonlar falan spam oluyor. Olunca da sıkıntı oluyor ya.
Şöyle bir bizim adanın altında da demir olabilir. Şöyle bir tane kürek yapayım kendime. Bir tane kürek. Bir tane kürek yapacağım. Onun olmaz, belki vardır. Baksanıza. Ya şunlar kıcama kaptı inek ya. Yağmur da yağıyor. Clay mi? Clay mi diyorum? Clay. Şöyle yapayım. As. Tamam. Ya bir şey bulsak ya, bir demir bulsak ya. Bence yaklaştık. Holy shit. Demir blok.
Şimdi bu demir orada dursun. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu taş kazma ya. Ne olur ne olmaz. Golden şey, o şey gitti ya, ona acıdım. İçime bir korku saldı. O yüzden gidelim. Bu ne ya? Bu ne? Bunlar değişik. Bunlar ne olmuş? Şunu olursa. Kaç tane, tamam, 10 tane şeyimiz var. Tamam. Şöyle yap. Şunu. Bunu şuraya koyacağım ya. Sonra 3 demiri koy. Altıda şunların hepsini koy. Tamam. Ah. Nereden çıkacak? Burayı da sonra düzeltiriz. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha at. Yes. Rararay. Demir pickaxe'imiz var. Şunu alalım. Tamam. Lan. Nereye gideceğimi şaşırdım. Şurada diamondlarımız var değil mi? Koşalım. Anani geliyor. Gel lan gel. Allah demir. Şu an gece mi oldu? Ne olur ne olmaz. Şunu chest'e koy. Şunu da şuna da koy.
Ne olur ne olmaz. Yani. Tek şuraya gitmedik. Şuraya gideceğim. Buraya gittik. Hadi ya. Karşıya gidip alayım ya. Alayım karşıya gidip. Diamond'ları alayım da. 4 tane diamond'ımız oldu. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Demirleri bilerek böyle yaptım. Bloka ihtiyacım yok. Bloka. Şimdi her gece oluyor. Gece oradan creeper doğuyor. Bakalım bak. Bence yatalım en iyisi. Torç yapalım biraz. 17 dakika olmuş. Bayağı olmuş. Bayağı. Şöyle hemen karşıya gidelim. Blokları alalım. Aşağı gidiyordum da aynı. Bayağı da açız. Tamam. Şöyle gelelim. Ben biliyordum ya. Kendi ilk bölümde aslında kendi ilk doğduğumuz yerin altına baksaydık. Lan. Tamam.
Aa. Ay lava bakıyorum ya. Ben de diyorum lav neredeydi? Lav önümdeymiş. Demir set çekelim mi aslında? Çekelim mi? Hadi demir set olalım. Demir seti demiri de harcadık. Bir tane chest yapalım. Ağaç keselim de. Aslında şöyle yapalım. Burada şey var mı? Yok. Ha, ben video dışı bayağı bir cobblestone toplayıp şurayı güzel bir iyice oraya şey yapacağım. Şurayı da toprak, full toprak yapacağım. Nerede? Burayı da full toprak yapacağım. Toprak yapacağım. Buraya hep ağaç çekeceğim. Buraya bol bol ağaç çekeceğiz. Burası bahçemiz olacak. Buraya yerler yapacağız. Burayı iyice büyüteceğiz. Dilerseniz bu videoyu da burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dur, şuradan bir yemek yiyelim de öyle. Hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.